Kamyonlarla toplandı. Tonlarca kar baraj kıyısına götürüldü. Karlar eriyip Alibeyköy Barajı'nın suyuna karışıyor.
İstanbul'a yağan kar su olarak çeşmelerden akacak. Sultangazi'de belediye ekipleri sokak, kaldırım, park ve caddeleri dolaşıp karları topluyor. Karlar kürenip bir araya getiriliyor. Sultangazi Belediyesi'ne bağlı ekipler karları kamyonlara yükleyip baraj alanına götürüyor.
Sokak ve caddelerdeki küreme çalışmalarımızda araçlarımızla birlikte kürediğimiz, topladığımız karları Alibey Barajı'nın havzasına bırakıyoruz.
İş makineleri çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Günlük 150-200 kamyona yakın karı baraj havzasına bırakıyoruz.
Amaç Alibeyköy Barajı'nın %34 olan su seviyesini artırmak.
Burada karlar eriyince İstanbul içme suyuna bir nebze de olsa katkıda bulunmak istiyoruz.
Baraj eteklerine konan kar hemen eriyip kendi yolunu çizerek baraja ulaşıyor. Karın su takviyesi yaptığı Alibeyköy Barajı drone'la havadan görüntülendi. Metrelerce yüksekten beyaz örtünün baraj kıyısını ve ağaçları kapladığı